Arkadaşlar merhaba. Bugün sizle Xiaomi'nin ürünlerinden olan hutt model D C C elli beş modelli e, cam silme robotunun kutu açılma videosunu yapacağız ve inceleyeceğiz. Öncelikle kutumuzu açalım. Çevirelim. Kutumuzu açtığımızda bir tane kullanma kılavuzu görüyoruz. Hangi diller var içerisinde? Rusçayı görebiliyorum. Almanca var. Sanırım Türkçe yok. Ürünümüz çıkıyor. Kablosu var. Bir tane kutusu var ekstra. Aksesuarları içinde. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane mopu var. Bir tane kumandası var. Fıs fıs sprey, bataryası ve ipi var. Moplarını çıkaralım. Bir mopun içinde iki tane varmış bu arada arkadaşlar. Altı yedek mopu var yani. Bunları bu şekilde giydirerek, çorap giydirir gibi takacağız. Tek elle takması zor oluyor. Kamerayı kapattıktan sonra takıp deneme videosunu size atacağım. Evet arkadaşlar, lastiklerini geçirdim. Gördüğünüz gibi. Kablolarını bağladım. Kumandasının içinden pil çıkmadı. Kumandasının içine pili siz takıyorsunuz. Ee, diğer videolardan izlediğim kadarıyla da e, kumandanın içinde pil bırakmayın diyorlar. E, akıntı yapıyormuş. İşiniz bittikten sonra çıkarırsınız. Bu arada bu videoyu da iPhone on iki e, telefonla çekiyorum. E, yakın zamanda da iPhone on üçün incelemesini yapacağım. Bakalım o nasıl geçecek. Evet. Camımıza yapıştıracağız. Açma tuşuna basılı tutuyoruz. Camımıza yapışmasını bekliyoruz. Yapıştı. Basıyoruz. Temizlemeye başlıyor. Nasıl temizlediğini siz de göreceksiniz. Kir çok belli olmuyor olabilir.
Buradan acaba görebiliyor musunuz? Şöyle baktığımızda camdaki kirleri. Ayrıca bittikten sonra size tekrar göstereceğim. Arkadaşlar bu şekilde temizliğini yapıyor. Şu an aynaları sildiriyorum. Yanlardaki küçük boşlukları sensörler sayesinde görüyor ve o tarafa gitmiyor. Tekrar öbür tarafa geçiyor. Sadece kuru mopla şu an ben temizlik yaptırıyorum. Gayet de güzel temizlediğini düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.